Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kısa bir video çekeceğim. Resim defterimde ne var? Resim defterimde ne var videosu.
Öyle bir video yok ki.
Evet, alıyorum. Evet, hemen başlıyorum.
Sen de gel.
Evet. İlk sayfasından başlamak istiyorum. İlk sayfamda mikrop çizdim. Görünüyor mu? En güzel hangisi olmuş sizce? Bence şu.
Aa.
Evet, birincim bu. Arkadaşlar bir de çok güzel bir balık çizmiştim ama o eski de resim defterimde kalmıştı. Bir de denedim. Bakmadan yaptığım için çok kötü oldu. La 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 la. Ve bu var. Oo. Bazılarını boyamıştım. Bazılarını boyamamıştım çünkü canlı ders hemen bitti yani. Ben de o yüzden boyamam yarım kaldı. Yapayım.
Yıkanmış. Ben sana bu çok seviyorum.
Bir de şey yaptım. Buna sigara. Bakın bir yazdım ki içtiğiniz sigara değil aslında pişmanlığınız, yalnızlığınız, mutsuzluğunuz. Bir de sigara iç dedeni gör, sigara içme torununu gör. Yani dedesi ölmüş, torunu yaşıyor. Sigara içersen dedeni görürsün, sigaranı içmezsen torununu görürsün diyor. Bir de sigara hem öldürür hem de süründürür. Bir de kahvenin 40 yıl hatırı varsa içilen, yanında içilen sigaranın da 40 yıl efkarı var. Ve şunun tatlılığına bakar mısınız? Bir kedi çizimi. Bir de ben 62'den kedi çizmeyi biliyorum. Şöyle bir kedi çizdim. Ve en sevdiğim resimlerimden biri. Bu. Baykuş, balık, uğur böceği. Bu da salyangoz mu neydi? Evet. Bir de bu var. Bu. Bence çok güzel.
Aslında bu bir derinleme resimmiş. Çok bir şey yaptım. Neyse. Bu derinleme resim ve ağaçları ben çok kötü yaptım. Derinleme resimlerinde ben yapamadım hiçbir yerine. Pastel boyayla. Yıldızlar falan da var ama gözükmüyor. Niye hiç bilmiyorum. Evet. Bu kadar. Resim defterim benim. Evet. Masa turu yapmıştım videomda. O masa turu videomu da izleyebilirsiniz. Of. Bye bye.